Kıymetli izleyenler, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz U dönüşüyle alakalı olacaktır. Bununla ilgili sizlere bilgiler vereceğim. Buyurun izleyelim. U dönüşü için numaralı dubanın hemen yakınından sağ manevrayla içeriye doğru giriyoruz. Sağ mümkün olduğu kadar yaklaşalım. Biraz daha yaklaşalım. İleriye doğru gittikçe tam ortaladığımız yerde durmamız gerekiyor. Durduk. Direksiyonu tam sol manevra yapıyoruz. İleriye doğru ön tamponlarımızı dubaya vurmadan belirli bir mesafede durmamız gerekiyor. Durduk. Birinci vitesten geri vitesine alıyoruz. Tam sağ manevramızı yapıp arka tamponu da dubalara gelmeden önce duruş yapmamız gerekiyor. Durduk. Vitesimizi bir aldık ve tam sol manevrayla yavaş yavaş ilerleyip parkın içerisinden dikkatlice çıkıyoruz ve mutlaka sağ sinyalle U dönüşünü terk ediyoruz. İzlediğinizde U dönüşünün çok da zor olmadığını anladığınızı sanıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Aracınızın tekeri yaşam için dönsün. Herkese kolaylıklar dilerim.